Evet arkadaşlar, Hunger Games'in 4. bölümüne hoş geldiniz. Ben niye zıplama desteğiyle oradan çıkmadım? <sighs> Hayır yok. Bunlarda bari bir şey olsaydı ya. Hiçbir şey bulamadım. An. Ah, evet, çık. Aa, chest. Chest. Crafting table olsaydı bari ya. Hayır. Bir daha şu Hunger Games bir bitseydi. Şurada havaalanı var. Lan gitti 3 can. Çabuk. Haydi. Haydi haydi de haydi haydi haydi. Evet. Oh, hangar. Orada. Orada beni bulabilir. Aha. Hadi. Nasıl ananı edeyim ya.
İtemler gitti. İtemler gitti. Oyun senin bozulduğun güne edeyim ya. Dibine şey resmen ya. Ben başlarım ben böyle bir işe ya. Of abi böyle bir şey. Böyle bir şey olmadığını yemin edebilirim ya. Gitti kask. Altın kask hatta ya. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Aha. Ağzına edeyim. Hadi. Ama oradan aşağı in bir şey vardı. Merdiven vardı. Mecburum. Oh. Ne oldu?
Ani kapanış olabilir. Ani kapanış. Ani kapanış olabilir. Ani kapanış. Allah belasını versin o çocuğun. Doğduğu güne lanet girsin. Gitti güzelim eşyalar. Ne güzel chest'te vardı. İşte size kanıtım. Gidiyorum ani kapanmadan önce. Açıyorum ve arazi yükleniliyor diyor. Allah belasını versin o çocuğun. Dodo sülalesinin anasını. Dodo sülalesinin var ya. Ben onun ağzına edeyim. Arap o çocuğun anasını. Dodo sülalesini. <sighs> Evet. Benim hayatım hep böyle geçti. Her zaman gözlerim bir dakika. Her zaman güzel bir şey buldum. Ve benim ağzıma sıçtılar. Lanet girsin. Gerçekten lanet girsin. Hayatımın önünde var ya. Bir kere güzel bir şeyle karşılaşmıştım. Alın işte size kanıtım vardı size. Güzel şarkı söylüyorum. Lanet girsin bu adama. Lanet girsin bu adama. <coughs> Gerçekten lanet girsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs>